Ha, aldım. Aldım aldım. Bu da aynı bak.
Ama aman gidip de bari bunu çıkar bari dışarıya.
Bu da aynı balık bak. Bak daha öncekinin aynısı. Dur. Balığı merak ettim.
İşte bunu diyorum. He, bir çıkar bakalım neymiş o.
Süleyman abi şunu al ver abi de. Tamam abi.
Maşallah.
Of.
Ne güzel ya.
Arkadaşlar herkese günaydın. Bugün yine baracuda avı yapacağım. Şöyle bu ara favorim olan bir sahteyle başlayacağım. Pandora arkadaşlar. Monsuta F yüz yirmi beş. Monsuta Minnow F yüz yirmi beş arkadaşlar. on iki buçuk santim uzunluğunda, on altı nokta iki gram ağırlığında floating bir sahte. Yaklaşık bir buçuk metre dalları var. Zaten bir önceki videomda takip edenler biliyordur. Bunda çok güzel baracuda almıştım. Şöyle diş izlerini de belki görebiliyorsunuzdur. Şimdi tekrar bunun av yapacağım. Bu floating bir sahte arkadaşlar. Düz sarımda bile aksiyon alabiliyor. İster aksiyon verin, ister aksiyon vermeyin. Hani her halükarda bu balığı alabilen bir sahte. Bugün tekrar bununla bir av yapacağım. Herkese rast gelsin. Aldım. Oo iyi valla. Güzel boy abi. Maşallah maşallah. Gel. Gel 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 gel. Heh, şimdi bıraktı bana yüzüyor. Gel bakalım gel. Demek daha önce vuran da buymuş. Bu nasıl yazılı gibi yüzüyor. Of of. Vallahi çok güzel boy yine. Şimdi çok güzel boy aldım arkadaşlar. Çok güzel bir boy aldık. Allah'ım yarabbim. Şu boyun güzelliğine bakın. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Of, sahtemiz yine Pandora. Of. Şöyle.
Gerçekten şuna bakın. Çok efsane bir boy. L R F ile bu harika bir şey arkadaşlar. Gerçekten. Allah'ım daha iyilerini size nasip etsin. Hemen sahtemizi çıkaralım. Helal. Ya Süleyman abim yapıştırdı. Hani diyordun ikincisi yok, bir tane diyordun. <laughs>
Oo, iyi. Ulan.
İyi mi o da?
Lan ne yaptın lan? Tüh.
Abi bıraktı mı?
Bıraktı ya.
Bazen boşa sarıyor ha. Yapma ya tüh.
Bıraktı. Bıraktı bıraktı. İyi geliyordu ama.
Devam abi devam, o buradadır hala. O balık burada geziyor. Heh.
Aha.
Senden kaçanı ben aldım abi. <laughs> Yok bu çok çok büyük değil bu.
Hadi lan. Yok, seninki iyi basıyordu ya.
O seninki iyi de bu o kadar büyük değil bu.
O değil o zaman.
Bu başka bir şey. Kayış mı bu?
Yok.
Yok iyi iyi. Kıyıya gelince hareketlendi. Gel bakalım, gel gel gel. Evet. Oo, dur dur tamam tamam tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sahtemiz Pandora. Bugün coşuyor. Şöyle güzel bir boyda aldık. Bunu da çantamızın içine koyalım. Evet arkadaşlar, gece harika bir baracuda avı yaptık. L R F ekipmanıyla cidden çok güzel barakudalar aldık. Şimdi günün doğmasıyla birlikte jig avı yapmaya başlayacağız. Bu avımda kullanacak olduğum jigler arkadaşlar, benim tamamen kendi el yapımı olan jigler. Kendi el emeklerimle av yapacağım bugün sizlere. Hemen size kısaca bahsedeyim yaptığım jiglerden. Bunlar benim tamamen el yapımı jiglerim arkadaşlar. Ekonomik oldukça yükseldi. Ben de mecbur böyle ekonomik kendi jiglerimi yapmaya karar verdim. Uzun süre üzerine çalıştığımız bir kalıp. Renk seçimleri tamamen bana ait. Kalıp seçimi bana ait. Sağ olsun Onur abim kalıp dökme konusunda bana yardımcı oldu. Oktay kardeşim de istediğim renkleri, seçtiğim renkleri elinden gelenin en iyisini yaparak boyadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç farklı renk sekiz gram ağırlığında. Bunun on iki on beş gramları da yakın zamanda hazırlayacağım. Şu an sadece sekiz gramlarıyla av yapacağım arkadaşlar. Bunları şu şekilde tek lastikle kombinleyerek çok rahatlıkla av yapabilirsiniz. Bildiğiniz gibi ben tek lastikle çift lastikle bağlıyorum. Hani asistleri kendim bağlamışken neden jig yapmayayım dedim. Ve böyle bir işe kalktık bakalım. Gerçekten muhteşem bir imitasyon kalıp arkadaşlar. Bunlar çok kaliteli bir markanın imitasyonları. Çok verim aldığımız bir jig bizim.
Ben de bunları kullanmaya başlıyorum. Şöyle arkaya üç tane takabilirsiniz. Hani meranın durumuna göre eğer kayalık bölge ise arkadaki üçlüyü söküp tek tekli avlanabilirsiniz. Eğer kayalıkta ise arkada üçlüyü el avlanmak biraz daha verimli olacaktır. Şimdi bakalım. Kendi el emeklerimle güzel bir av yapmayı planlıyorum. Herkese rast gelsin. <clears throat> Şöyle kendi yapımcıklarımı deneyeyim. Devam.
Gireni çıkarı takip edeceğiz artık.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Üzerindeki asistler bana ait. Renk seçimi bana ait. Kalıp imitasyon. Şöyle muhteşem bir renk. Hemen hemen avcı balıkların hepsi için tasarlanmış bir renk model.
Mutlaka gider. Bir gün epey zaman geç de vakitti. Buraya epey zamandır gelmiyordum daha epey bir zaman önce.
Hı hı. Gördü.
Yani anı olarak anlatıyorum. Geldim. İki kişi şurada şey yapıyorlar, muhabbet ediyorlar.
Bu, hı.
Tanımadığım birisi. Baktım biraz da şeyleri de hoşuma gitmedi, kılıkları.
Anladım.
Yapmadım. Buraya geçtim. Dedim ya gelmişken iki tane atayım.
Hı hı.
Buradan attım şey, şu, üçlü takımdan. Bir iki derken bastı.
Bastı.
Bir tane bastı tral.
İyi. Aldım.
Evet.
Aldım aldım aldım. Oh. Havadar indi. Aksiyonu bıraktım. Aksiyonun bitiminde balık bastı. Sen neysin? <laughs> Ne bu?
Ulan nasıl geliyor?
Bu farklı bir şey abi.
Allah Allah.
Bu, bu farklı bir şey vallahi. Ne olduğunu bilmiyorum ama.
Gelsin de ne oldu?
Aa bıraktı.
Hadi be.
Bıraktı.
Hayda.
Tüh.
Tabii o kadar çırpınmaya yırtmıştır da.
Tüh ya.
Hayır ne olduğunu öğrenecektik ya.
Abi taklaş nasıl bir şeydi o?
Balıktan vazgeçtik. Tüh. Öyle mi?
Abi ya bir tane bildin ya.
Ha, aldım. Aldım aldım.
Kaçırma var.
Bu da aynı bak.
Ama aman bir de de bari bunu çıkar bari dışarıya.
Bu da aynı balık bak. Bak daha aynısı. Dur. Balığı merak ettim.
İşte bunu diyorum. He, bir çıkar bakalım neymiş o.
Bu sefer fazla çekmeyeceğim. Ağzı yırtılmasın.
Yavaş yavaş.
Levrek levrek.
Aha.
Yok lüfer.
Yok ya levrek öyle ya.
Lüfer lüfer abi. Lüfer lüfer. Bak daha iyi de lüfermiş demek. Lüfer abi lüfer. Daha iyi kaçırdım lüfermiş.
O zaman şeyi atar mı? Balık.
Ne? Ama şimdi var mı yok mu? Aman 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 dikkat.
Süleyman abi şunu al ver abi de. Tamam abi.
Maşallah.
Of.
Güzel ya. O deminki de buydu ha.
Abi lüfere bakın. <laughs> Abi daha kaçırdım o buydu işte.
Vallahi deminki de buydu.
Of. Harika bir şeysin ya. Arkadaşlar kendi yaptığım jike vurdu. Gerçekten harika bir lüfer. sekiz gramlık jig. Daha bir tane kaçırdım. Bu da ikincisi. <laughs> İşte benim bir tane bezim vardı. Dedim ya o başka bir şeydi. O da o da buymuş.
O da lüfer, o da lüfer.
Aynı o da aynı.
Bravo benim. Şeye takılmış iğnesi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kendi yapmış olduğum jikle.
İğneleri paslanmış. Bakmaya bakmaya. Yutmuş mu ne yapmış artık?
Abi tam iğne şey oturmuş. Hadi bakalım. Çok güzel bir parça arkadaşlar. Şöyle akşamdan aldığımız iki adet de baraküdamız var. Lüferimizi de koyduk. Evet arkadaşlar şu an avımızı bitirdik. Bakalım çantamızın içinde nelerimiz varmış. Bak şöyle bir tane orta boy baraküdamız var arkadaşlar. Bunu şöyle bir koyalım. Ondan sonra burada neyimiz var başka? Bakın arkadaşlar çok güzel boy ya. Bunlar hep L R F ile var ya. Gerçekten L R F ile muhteşem boylar. Bakın. Şöyle kiloya yakın bir barakuda. Muhteşem ya. Şuna bakın. Harika bir şey arkadaşlar. L R F ekipmanla bir balıklar. Gerçekten mükemmel. Ve sonuncu olarak asıl babuşumuz burada. Gel bakın gel. Günün sürprizi.
Harikasın sen. Şöyle arkadaşlar. Muhteşem bir şey ya. Bunu jig de aldım arkadaşlar. Hop, halen canlı. Dur. Gördüğünüz gibi. Harika bir şey. Allah'ım inşallah daha güzelini size nasip etsin. Gecenin dördünde motorla kalktım geldim. Nasibimin peşinde koştum ve kısmetimde yakaladım arkadaşlar. Bunu da şöyle koyalım hemen. Şimdi arkadaşlar, benim bugün lüfere aldığım jig tamamıyla şöyle kendi yapımım bir jigti. Şöyle pembe, kara kafa, zebra golovyusu. Ben bunu kendim tasarladım. Rengi kendim belirledim arkadaşlar. İmitasyon bir jig. Gerçekten muhteşem bir avcılığı var. Zaten biz de bunu bütün avcı balıklara hitap etsin diye rengi özenle tasarladık. Ekonomi yükselmişken dedim hani kendi jiglerimi yapayım dedim. Kendi jiglerimi av yapayım dedim. Hem de bu çok uygun bir fiyata. Bildiğiniz gibi ekonomi oldukça yükseldi. Artık jig fiyatları çok fazla. Ben de böyle ekonomi jigler yaparak kendime av yapmak istedim. Ve ilk avımda da arkadaşlar çok muhteşem bir lüfer aldım. Bir tane daha kaçırdım. İnşallah bundan sonraki süreçte daha güzel avlar yapacağıma inanıyorum. Baraküdalar aldığım saatte de bu arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz bunu videonun başında da göstermiştim. Pandora mor kafa. Bu son zamanlarda gerçekten benim favorim olan bir sahte. Harika işler çıkardı. Muhteşem işler çıkardı. Bizim Akdeniz bölgesinde muhteşem çalışan renkler. Aldığımız balıklar bunlar. Şöyle çok güzel üç parça balığımız var. Gecenin dördünde kalktım geldim, emek ettim. Motorla üşüdüm biraz. <laughs> Çok şükür verdiğim emeklere değdi arkadaşlar. Şöyle güzel iki adet baraküdam var. Bir de lüferimiz var. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olsanız, like atarsanız, yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Herkes Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.